Bugün geceliği 106 bin liralık olan bir dairede kalacağım. Hiç böyle kiralık evlere bakarken en lüks evlere girip içi nasılmış diye baktığınız oluyor mu? Benim çok oluyor. Ve dedim ki ya neden yapmayayım bunu? Bir gün böyle çok lüks bir evde neden kalmayalım ve içindeki ev turunu beraber neden yapmayalım diye düşündüm. Ve kendimize bir tane çok pahalı bir ev bulduk. Geceliği 106 bin liraya, 106 bin liraya yani bir geceye sadece 106 bin lira. İnanılmaz zengin hissedeceğim <laughs> bence. Ev bayağı lüks. Ben de güzelce hazırlandım. Bir gecelik böyle bütün keyfimi yapacağım şeylerimi yanıma aldım. Göstereyim size de. Şöyle. Bütün eşyalarım şu çantanın içinde arkadaşlar. Bu emektar çantam var ya, her yere geldi benimle. Şöyle de hazırlandım. Siyah bir kombin yaptım kendime. Eve gittiğimizde evde elbette ki ilk başta bir ev turu da yapacağız. Neyse lafı uzatmıyorum. Biz direkt gidelim. Hazırız. Evi güzelce geziyoruz. Sonra evde keyif yapma vakti. Ay heyecanlıyım. Eve geldik arkadaşlar ama evi böyle daha büyük bir kamerayla görmeniz ve daha güzel görmeniz için sizi şu kameraya aktarıyorum. Ve geceliği 106 bin liralık evimiz burası. Arkadaşlar gerçekten ev şahane gözüküyor. Şimdi birlikte gezeceğiz. Burası şimdi kapı girişi şu taraftaydı. Başlıyorum. Burada böyle vestiyer gibi bir şey var. İşte ayakkabıları vesaire koymak için, işte kıyafetlerimizi bilmem ne koymak için böyle. Ondan sonra salonumuza doğru geçtiğimizde burası böyle kocaman büyük bir salon. Burasının muhteşem bir manzarası var. Gerçekten en üst kattayız zaten şu anda. Bir rezidansın en üst katındayız. Muhteşem kocaman camları olan bir ev. Mesela burada kocaman bir televizyonu var şu tarafta. Ondan sonra buraya böyle şık sehpalar koymuşlar. Tabii ev büyük olunca mesela ben bu sehpayı eve almak istesem yani evimin bütün salonunu kapatır. Ama tabii ki burası çok büyük olduğu için burası böyle bir koltuk ve işte manzarayı izleme alanı yapılmış buraya. Sonra burada bir piyanosu var. Keşke çalmayı bilsem. Piyanosunun yanında da elektrikli bir şöminesi var burada. Bir de bu evin bence birazcık böyle müzikle de çok alakası var. Her yerde gitar, işte piyano, biraz sonra bir tane müzik odası göreceğiz. Sonra bu tarafa doğru gelelim. Bu tarafta da böyle güzel bir mutfağı var. Bembeyaz bir ev ama işte siyah dolaplar vesaire kullanmışlar. Hatta siyah değil yani bu antrasit rengi. Mutfak dolapları kullanmışlar. Sonra burada kocaman bir akvaryumu var. Bunu da çok beğendim ya. Çok tatlı.
Selamlar canlarım. Selamlar, biz geldik. Bu gece beraberiz. Bak bu şurada abone ol diyor. Şu abone ol diyor. Bak konuşuyor, görüyor musunuz? Abone olmayı unutmayın, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyor. Ben demedim, o dedi. <laughs> Sonra bu tarafta kocaman bir misafir masası var. Şimdi şu tarafa doğru geçelim istiyorum. Mutfak alanından geldik. Burada ayrı bir mutfak daha var. Burası da muhtemelen işte çalışanların arka tarafta yemek hazırlaması için yapılmış bir mutfak bence burası. Böyle burası da bayağı bayağı büyük bir mutfak. Devam edelim. Sonra buradan çıkıyoruz. Mutfağa geri geldik. Şimdi ev labirent gibi bu arada. Bayağı uzun. Burada kocaman fırınlar var. Ondan sonra şaraplar için şöyle kocaman bir dolap gibi bir şey var. Şunu açıyorum. Dolapta şaraplarını koymuşlar. Burada da bir buzdolabı var. Oo, burası hep buzdolabı. İnanamıyorum. Bu buzdolapları bence bu eve özel yaptırılmış. Boğa Burcu Betül bu büyük dolapları beğendi. Yani yemekle arası iyi olanlarla şu an göz kırpıştık. Sonra burada bu tarafta sanırım burası da galiba su için. Bakayım su akacak mı? Ötüyor bir şeyler. Evet, sıcak su, süt köpüğü, sıcak süt, sütlü kahve. Bu da kahve makinesi. Burada ne var? Bakın şimdi yapıyorum şovumu. Prizler mesela kötü gözüküyor. Vışt, kapattınız ve bütün priz görüntüsü falan. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Salondan şimdi içeriye doğru geliyoruz ve burası da böyle bir eğlence odası. Burada şu taraflardan başlayalım. Burada böyle kocaman içkiler vesaire burada. Ondan sonra burayı tamamen böyle bir disco odası gibi yaptıkları için siyah yapmışlar her yeri, duvarlar vesaire siyah. Ve böyle kırmızı koltuklar koymuşlar. Hakikaten şey hissiyatı var. Hani sanki kayıt almaya gelmişim hissiyatı var. Bu tarafta DJ kabini var. Harika ya. Devam edelim. Şimdi salondaydık. Ondan sonra burada böyle bir eğlence odası vardı. Eğlence odasının iç kısımlara doğru gidiyoruz. Burada bir tane daha böyle misafir tuvaleti var. Şöyle. Ama gerçekten misafir tuvaleti bile özenle yapılmış bakın. Böyle sarkıtmalı avizeleri var. Çok güzel gözüküyor. Ev çok beyaz ama bu arada. Her yeri beyaz. Sadece işte oda oda böyle renklilikler kullanılmış. Burası çalışma odası. Manzaraya karşı sessiz sakince çalışıyorsun. Devam edelim. Sonra böyle ilerliyoruz. Koridorumuzun sonunda. Ben <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Benim için muhteşem bir oda burası. Burası da bir güzellik odası. Burada da böyle muhtemelen kuaför geliyordur buraya, bu eve ve böyle bildiğiniz kuaför şeyi var burada, sandalyesi var. Yani böyle bir güzellik odamız olsa tüm videoları falan burada çekerdim. Bir de ışığı falan da çok çok güzel. Bir de aynaları da geniş geniş bakın, böyle yuvarlak yuvarlak aynalar da koymuşlar böyle. Ve yine bakımınızı yaparken şöyle bir manzarayı da izlemiş oluyorsunuz. Çok iyi.
Çok güzel. Vallahi maşallah çok güzel. Sonra peki bu odasına ne demeli? Yani bakın hep şey derdim ben. Hani lisedeyken falan ileride işte çok çalışır, çok para kazanırsam kendime kesin bir masör tutacağım. Hatta benim bir tweetim var. Tweet atmıştım bununla alakalı. İlerideki en büyük hedefim kendime bir masör tutmak diye. Masaj odası var ya. Masaj odası var. İnanamıyorum. Burada da küçük bir saunası var. Yani hakikaten hani bu evde yaşayınca başka hiçbir şeye ihtiyaç duymazsın. Sonra devam ediyoruz. Şimdi buradan da çıktık. Kafanız karıştı mı? Benim karıştı. Burada da devam ediyoruz. Şimdi burası birazcık gürültülü. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Burada bir çamaşır odası var. Çamaşır odası da beğenildi. Sonra devam ediyoruz. Burada bir tane daha kapı girişi var. Evin ikinci bir girişi galiba burası. Belki de hani çalışanlar buradan giriyor olabilirler. Ondan sonra arkadaşlar şimdi de sinema odasına geliyoruz. Hazır mısınız? Dın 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 dın. Açıyorum ışıklarını. Aa, çok güzel. Ay, gökyüzü gibi. Burası da sinema odası ya. Ya şaka mı bu? <laughs> Gerçekten şaka mı? Hatta isterseniz gelin beraber bir video izleyelim. Elektrikli arabalarla aranız nasıl? Benim geçtiğimiz seneden beri en büyük... Nasıl, beğendiniz mi videomu arkadaşlar? Hiç diğer videonun altında yorumlarda ben görememiştim. O videoya da girip yorum yaparsınız. Şimdi bu akşam bu odanın içinde bir şeyler izlenecek bu arada kesinlikle. Şimdi sinema odasını kapattık. Buradan bu nedir?
Sen bunu gördün mü? Patlamış mısır.
Patlamış mısır makinesiymiş bu. İnanamıyorum. Ay. Mısırını patlatıyorsun, içeri öyle giriyorsun. Ay çok güzelmiş ya. Ay çok güzelmiş ya. <laughs> Burası da misafir odası. Gerçekten bir misafir olsam böyle bir odada kalmayı çok mutlulukla isterdim. Hatta misafir odasında öyle ki bir kahve makinesi bile var arkadaşlar. Ve misafir odasının bir banyosu da var burada. Şöyle. Banyosu da gayet güzel. Yani kocaman bir duşakabini var. Baksanıza mesela kocaman büyük yani burası da. Gerçekten böyle hani sıkış tepiş değil misafir odalarında genelde hani banyo o kadar şey olmaz falan. Ama ev o kadar büyük ki zaten her yeri o kadar büyük ki. Hani burasının bu kadar geniş olmasına şaşırmamak gerek. Şimdi ev hala bitmedi. Asıl yatak odamızı görmedik. Onu göreceğiz. Şimdi çıkalım buradan. Şimdi tekrar salona geldik. Sonra sizi şöyle alıyorum. Şimdi şöyle benimle birlikte dönün. Buradan da yatak odasını girelim. Bir bakalım. Yani yatak odası da gerçekten Yatak odası <laughs> yani. Yatak odası tarafında birazcık daha oval şeyler kullanılmış. Mesela şurada şöyle bir ovallik çıkartmışlar o şeyden, odadan. Bütün ev aslında dikdörtgen ama burada böyle bir ovallik var ve bu ovalliği de böyle banyo olarak kullanmışlar. Bakın hatta ay şurayı da göstermek istiyorum size. Gelin gelin. Şurasını böyle oval yapmaları çok hoşuma gitti. Yani şöyle hani akışkan.
Ne oluyor?
Ne?
Otomatik açıldı. <laughs>
İnanmıyorum. Şuna bakın.
Yanından geçtim, açıldı.
Bir şey kapağı biraz önce kendi kendine açıldı. Kapatılır mesela. Ha, otomatik kapanıyor. Biraz ağır ama. Sıkıntısı o. Mesela açalım. Geliyorum. Evet. Yerde sensör var. Buraya geldiğinizde açılıyor. Yani pes. Ondan sonra banyosu böyleydi. Sonra burada bir giyim odası var. Burası bu ev sahibinin giyim odası. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Hani böyle özel hayata girmiş gibi olmak istemiyorum ama şeyden bir görebiliriz. Burada böyle işte bir sürü dolaplar vesaire. Şöyle hazırlanması için bir ayna bölümü var. Ondan sonra burası da işte yatağı. Yatak da yine buradaki o ovallik kullanmışlar ya. Tasarımı yatakta da devam ettirmişler belli ki. Burada da yine böyle oval bir sehpası var. Yani oval değil tabii, böyle hani akışkan bir tasarımı olan bir sehpa. Yine eve ait bir şey. Yani bunlar başka bir yere götürülmez. Ondan sonra buraya böyle bir salıncak yapmışlar. Ama mesela burada çok birazcık şov. Hani bunu tamamen şov için şey yapılmış. Ondan sonra burada da bir jacuzzi'si var. Ay yani jacuzzi olayına ben bittim. Şurada da bir aynası var kocaman. Kademe kademe yapmışlar falan, müthiş. Gerçekten çok beğendim. Evet, sanırım şimdi bu evde bu gece biz kalacağız. Ve açıkçası birazcık şey de var arkadaşlar içimde, böyle bir gerginlik, gerginlik. Çünkü ev o kadar lüks ki ve daha önce gerçekten bu kadar lüks bir evde kalmadığım için bir yandan da keyfini de çıkarmak istiyorum evin. Evet, Burhan'a veda ediyoruz. Burhan ev turunu çekti. Görüşürüz Burhan.
Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Ve baş başa kaldık arkadaşlar. Şu an tek başıma ne yapacağımı bilmiyorum ya. Böyle takılayım, kafamı dinleyeyim. Bu arada şu köşeyi ben şu an fark ediyorum. Meğersem bu jacuzzi'nin yanında bir tane de böyle duş almak için bir duşakabin varmış ve ben bunu yani yaklaşık 7-8 saattir evdeyiz ve şu an fark ediyorum. Şimdi akşama kadar kitap okurum, edit yaparım. Ondan sonrasında geceye hazırlık, birazcık bir şeyler izleriz. Sonra zaten uyku vakti. Bu eve gelirken çok güzel böyle bir gün geçireceğimi düşünmüştüm. Ama insan şöyle oluyor. Kendi evinde olmadığında bir kere bir tık huzursuz oluyorsun. Bir de hani tek başına bir gün geçireceksen. Böyle bir evde arkadaşların da güzel ya. Tek başına hiçbir şeyin anlamı yok. Bilgisayarımı yanında getirmiştim. Şimdi akşama kadar birazcık bilgisayarda takılıp manzarayı izleyeceğim. Burada atıştırmalıklarım da yanımda. Şöyle şunları şuraya koyuyorum. Kahvem de var. Kahve, atıştırmalık, bilgisayar keyfi.
Mesela böyle bir evde yaşamanın dezavantajlarını düşünüyorum. Yok sanki. Ama yine de gerçekten tek başınıza olduğunuzda canınız sıkılıyor ya. Yani getirmiyormuş arkadaşlar. Hep derler yani ağlayacaksam da Ferrari'mde ağlayayım falan. Yok ya. Yalnız başına bir şeyin keyfi çıkmıyor bence. Ama şu da var. İnsan bazen gerçekten tek başına da kalmak istiyor. Tek başına böyle birazcık daha düşünmek, işlerini planlamak. Bu evde aslında huzurlu bu arada. Bembeyaz olduğu için falan. Ve gerçekten hiç ses yok. Dışarıdan hiçbir şehir gürültüsü gelmiyor. O açıdan bayağı huzurlu bir ev. Bir de çok güzel çalışılır bu evde. Şu an mimarlık okuyor olsaydım var ya, ben burada bir proje <laughs> çizerdim. Yalnız koskoca evde dünya kadar koltuk, bir sürü bir şey var. Ben yerde oturuyorum. Yorumu size bıraktım artık. Şimdi bütün cilt bakım ürünlerim şurada. Bunların hepsini getirdim. Artık cilt bakımına geçiş yapıyorum. Akşam oluyor, şu makyajdan bir kurtulalım. Artık şöyle yapıyorum. Eskiden tam uykum geldiği zaman makyajımı çıkarmaya başlardım ve cilt bakımımı o zaman yapardım. Şimdi uykum gelmeden tam böyle bir şeyler izlemek istediğim vakte geçiş yaptığımda hemen yüzümü yıkıyorum ki sonrasında yüzümü yıkayıp uykum açılmasın diye. Şimdi şöyle güzelce cildimi bir temizleyeceğim. Ondan sonra da bakımlarımı yapacağım. Cilt temizliği gerçekten çok önemli bir şey. Mesela makyajla uyuduğunuzda bütün gözenekler vesaire tıkanmış oluyor. O yüzden eve gelince ilk işin yüz yıkamak olması lazım. Oh, makyajımı çıkardım. Şimdi biraz cilt bakımı yapacağım. Böyle aman aman bir şey yapmayacağım. Hızlı bir serum kullanacağım. Nemlendiricimi kullanacağım. Ne zaman çok stres yapsam çok fazla sivilcem çıkıyor ve onlar da şu an kameranın birazcık cildi pürüzsüzleştirme özelliği var bu kameranın kesinlikle. Tam gözükmüyor ama bakın mesela şurada kocaman bir sivilcem çıkmıştı ve bu böyle iz şeklinde kaldı. Sonra şuralarda sivilcelerim çıktı. Bunlar böyle iz şeklinde kalmasın diye bu tarz böyle serumlardan destek almak lazım. Yanımda Garnier'in AHA BHA serumunu getirdim. Bu serumu zaten bilenleriniz vardır. Bu tamamen böyle cilt kusurlarını gidermek için olan bir serum. AHA peeling etkisi yaratıyormuş. BHA de cilt kusurlarını giderici bir madde. Elime bir pump sıktım. Sonra cildime şöyle sürüyorum ve sürdüğünüz zaman tabii ki siyahlığı kalmıyor elbette ki. Şöyle güzelce cildime yediriyorum. Şöyle birazcık boynuma. Bunu daha çok akneye eğilimli ciltler kullanıyordur. Ben çok fazla akne problemi yaşayan bir insan değilim ama elbette ki benim de çıkıyor. İşte özellikle son zamanlarda stresten çok fazla çıkmaya başladı. O yüzden bu serumu kullanıyorum bu dönemlerimde. Cilt tonunuzu eşitlediğini böyle uzun bir süre kullandıktan sonra fark edeceksiniz. Cilt kusurlarını örten bir serum bu. Bu arada kokusu da çok güzel. Şöyle dokusu da.
Aşırı yağlı vesaire bir serum değil böyle. Çok güzel bir dokusu var. Şimdi bu serumu kullandım sadece. Üzerine de biraz nemlendirici krem sürüyorum. Oha, nemlendiricimi de sürdüm ve tamamım. Ya ben bu serumu sürdüğüm gibi sanki cildimde bir aydınlanma, bir böyle bir ferahlama hissediyorum. Bilmiyorum psikolojik mi, hani bir anda etki eder mi? Hani düzenli kullanmak gerekiyordur ama ilk sürüşünüzde bile bir fark oluyor gibi hissediyorum. Var mı bir fark? Sanki bir parladım ama. Cilt bakımı tamam. Artık pijamaları giyip birazcık sinema odasında film izleme vakti. Ay pijamalarımı giydim ve sinema odasına geldim yine. Ay baksanıza ya, çok hoşuma gitti. Gerçekten bu atmosfer inanılmaz güzel. Böyle sanki gökyüzünün altındaymışsınız gibi hissettiriyor. Şimdi bir şeyler açacağım ekrandan. Birazcık bir şeyler izleyeceğim. Artık yavaştan uykum geldi, artık uyku vaktidir. Yani çok güzel bir deneyimdi. Gerçekten güzel bir ev. Umarım hepimizin böyle çok güzel işleri, çok güzel evleri, arabaları olur. Hayatta gerçekten oturduğumuz evin, bindiğimiz arabanın, giydiğimiz kıyafetin markasının çok fazla önemli olmadığını düşünüyorum. Her zaman derler yani hakikaten önemli olan maneviyat, yani yanımızdaki insanlar, arkadaşlarımız, ailelerimiz, değer verdiğimiz insanlar. Bu kişilerin daima yanımızda olması, elimizdeki koşullar neyse o koşullarla mutlu olmayı bilmek lazım. Çünkü hiçbir şey aslında tam olarak böyle bizi çok çok mutlu edecek bir şey değil. Sizin ne kadar mutlu olduğunuzla alakalı bir şey. Yani mesela ben bugün bu evde güzel bir vakit geçirdim ama yani bir yandan da çok sıkıldım. Sevdiklerim olmadıktan sonra böyle hiçbir lüksün hiçbir anlamı olmadığını daha iyi anlıyorum. Yani böyle şeylerle karşılaştıkça. Elbette ki hepimiz güzel yaşamayı isteriz ama güzel yaşamaya çalışırken bazı şeyleri de ya da işte maddi şeyleri çok fazla isterken bazı manevi şeyleri de hakikaten kaçırmamak gerek bence. O yüzden elimizden geleni yapıp çalışıp şeyler edinmeye çalışacağız ama olduğu kadar, yani olmadığında da kendimizi harap etmemeliyiz bence. Böyle subliminal mesajımı verdikten sonra artık yavaştan uykuya geçiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Şu an beynimi toparlayamıyorum arkadaşlar. Kahve içme vakti. Allah'ım çok kötü gözüküyorum. Şu güzel kahve makinesinde kahve yapacağım şimdi kendime. Birazcık yavaş. Bu evden beklemediğim bir performans ama sıkıntı değil yani. Tabii bekleriz. Oldu kahvem. Şöyle kahvelerimizi hazırladık efendim. Şimdi manzaraya karşı içme vakti. Güzel bir köşe seçiyorum kendime.
Ve bu maceranın da sonuna geldik. Son kez kendime güzel bir manzara seçtim şöyle. Şuraya bakıyorum. Yavaştan çıkıyorum. Güzel bir deneyimdi benim için. Ev gerçekten çok çok güzeldi ve huzurlu da bir ev bence. Siz nasıl buldunuz evi? Beğendiniz mi? Yorumlarda aşağıda buluşalım. Sizce bir geceliğine 106 bin lira eder mi etmez mi? Onu da bana yorumlarda yazın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Herkese kocaman öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.